HepsiTV, HepsiFit'e hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tüm vücut çalışması yapacağız ve işte karşınızda bosu. Bosunuz yoksa nereden temin edebilirsiniz? Tabii ki hepsiburada'dan, link aşağıda. Kanala eğer hala abone olmadıysanız abone olunuz ki güzel güzel bölümleri rahatça takip edebilin. Hazır mıyız? İyi misiniz? Formda mısınız? Haydi başlıyoruz. Eller bosunun üzerinde, ayakları tek tek geriye doğru gönderiyorum ve bir plank pozisyonundayım. Başımdan ayağıma kadar düz bir çizgi halindeyim ve mountain climber yapacağım. Çok koşarak yapmayacağım. Amacım biraz daha core, yani derin kasları çalıştırmak. Ver nefes, çek tek dizi ve alırken düzelt. Bütün dengeyi korumaya çalış ve karın kaslarının derinine kadar hisset. Titreyebilirsin, normal, devam et, bırakma. Ve son kez. Geldim. Elleri yere koydum. Bu sefer ayaklarımı bosunun üzerine koydum ve bir plank. 30 saniye bekleyeceğim. Hazır, başla. Güzel şeyler düşün. Nefes al ver. Titreyebilirsin. Normal, titre. Omuzların arasına çökme. Bunlar yok. İt yeri, devam et. Ve geldik. Çok güzel. Devam edeceğiz aynı şekilde. Hemen soğumadan geldik. Tek bacağı kaldırıp indiriyoruz. Yine bosunun üzerinde tek ayak. Altı bir bacak, altı diğer bacak. Ve son kez. Koy yavaşça öbür bacak. 6. Leğen kemiklerim yere paralel. Kalçayı açmıyorum ve belden oynamıyorum. Ve son kez geldim. Ellerimle yeri itiyorum. Ve topuklarımı indirebildiğim kadar aşağı indiriyorum. Ve güzel. Yorulmadıysan eğer hemen burada dön. Side plank. Tatam. Titre ve aç. Aç, it yeri, it yeri, it yeri. Ve buradan tekrar dönüyorum. Ve iki tane push up. Ver nefes ve şimdi direkt buradan dönüyorum. Ayakları yerleştirdim ve yukarı doğru uzanıyorum. Burayı aşağı bırakma, it ve uzan. Ve geldim tekrar, ayakları koydum. Bir daha geriye doğru aşağı bakan köpek gibi uza ve geldim. Dizleri koy. Hop döndüm. Ellerle bosuyu tut ve çocuk pozu.
Nefes al ver. Ve yavaşça kalkıyorum. Çok güzel bir tüm vücut çalışmasını birlikte tamamladık. Bu videoyu 3 kez arka arkaya yapabilirsiniz. Bence yapabilirsiniz. Deneyin. Kanala eğer hala abone olmadıysanız kanala abone olun ve bildirimleri açın. Ve eğer beğendiyseniz paylaşın ve beğen butonuna da basmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.